Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere öyle bir ritüel öğreteceğim ki hayretler içerisinde kalacaksınız. İstediğiniz kişiyi kendinize deli divane bir şekilde aşık edip sen olmadan asla nefes alamayacak. Sevgili arkadaşlar, bu ritüelimiz kesin sonuçtur. Lakin videoyu sonuna kadar dikkatle izleyip sizlere anlattığım aşamaları doğru bir şekilde uygulamalısınız. Bu yüzden videomuzu sonuna kadar pür dikkat izlemelisiniz. Bu ritüel nedir sevgili arkadaşlar? Öncelikle yorumlarda bana sürekli bir soru soruyorsunuz. Bu soru, hocam bu işlemler büyü mü? İşte buradaki semboller büyüye benziyor tarzı sorularınız var. Kanalımda asla sizler için bir büyü paylaşmadım ve paylaşmıyorum. Yaptığımız çalışmaların tamamı ritüel ve havas ilmindendir sevgili arkadaşlar. Genelde vefk veya celb işlemleri paylaşıyorum. Bundan mütevellit içiniz rahat olabilir, kesinlikle büyü değildir diyerek işlemimize başlayıp sizlere bunu nasıl yapıldığını anlatalım. Sevgili arkadaşlar, bu ritüelin etkili olduğu durumlardan bahsetmek istiyorum. Aşk ritüeli belirli durumlarda etkili olur. Yani bu ritüelin etkili olduğu bazı durumlar şunlar: Sevgi bağlarını güçlendirme. Hatta ilişkilerdeki kırılmaları da onarıyor. İlgi çekersiniz, aynı zamanda da uzak mesafe olsa bile bağınızı koparmazsınız. İlişkilerinizde de bir derinleşme yaşayacaksınız. Mevcut bir ilişki daha derin ve anlamlı hale getirir ve etkili bir yöntemdir. Bu ritüel kişinin niyetine ve uygulama şekline bağlı farklı sonuçlar verebilir. Ritüelimize başlamadan önce dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Aşk ritüelini uygularken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır sevgili arkadaşlar. Niyet. Ritüele başlamadan önce niyetinizi net bir şekilde yapmalısınız ve abdestli olmaya da özen gösteriniz. Uygulama zamanı cuma, cumartesi, pazar günleri veya herhangi bir günde yatsı namazından sonra yapabilirsiniz. Vefkimizi sizlere göstermiş olduğum şekilde doğru çizmelisiniz. Herhangi bir fazla veya eksik olmamalıdır. Ve bu vefki taşımak veya hatta mühürlemek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü ilişki bağınızı bu şekilde de ömürlük bir şekilde mühürlüyorsunuz. Peki bu aşk ritüelinden beklenen sonuçlar nedir? Aslında sizin ilginizi çeken yerde burası. Sevgili arkadaşlar, aşk ritüeli uygulandıktan sonra sonuçların görülmesi genellikle 3 gün içinde başlar. Ve öyle bir etkilidir ki hızlı başlıyor. İlk belirtiler sevgili arkadaşlar 3 gün içerisinde başlıyor. Gelişen duygular sizlere karşı artıyor ve sürekli sizi düşünüp iletişimde bir fazlalık oluyor. Samimiyetin artması ve bu süre içerisinde de belirgin hale gelecek zaten. Bu süre zarfında kişinin niyetine ve ritüelin doğru bir şekilde uygulanmasına bağlı olarak sonuçlar değişkenlik gösterir. Fakat benim dediğim gibi uygularsanız size kesin sonuç garantisini veriyorum. Dilerseniz sizlere aşk ritüelinin aşama aşama nasıl yapıldığını artık anlatayım. Çünkü bu ritüel hakkında yeteri kadar bilgiye sahip oldunuz. Şimdi beni dikkatle dinlemeniz gerekiyor. Hazır mıyız? Evet. Büyük bir enerjiyle niyetimizi içimizden ettikten sonra sevgili arkadaşlar elinizi koyup bu şekilde bir figür çiziyorsunuz. Çizdikten sonra sağ baştan başlayıp içerideki sembolleri dolduruyor Ve dikkatle dolduruyor. Yani hiçbir eksik, fazla ve yanlış olmamalıdır. Bilginiz olsun. Ve bu süre zarfında sürekli pozitif olmalısınız. Hiçbir şekilde inancınızı kaybetmeyeceksiniz. Bu da ikinci kuralımız. Tılsımımızı çizdikten sonra ikinci niyetimizi yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Başta ne niyet ettiysek bu sefer çizdiğimiz tılsıma elimizi koyup bu şekilde niyetimizi gerçekleştiriyoruz. Ve en önemli aşama mühürleme aşaması sevgili arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsanız bu aşamaya kadar yaptığınız hiçbir şey işe yaramayacak. Son aşamamız bu tılsımımızı katlayıp yüksek bir yerde saklamak. Eğer bunu yapamıyorsanız katladıktan sonra yakmanızı öneriyorum sevgili arkadaşlar. En etkili mühürleme yakmayla olur. Bilginiz olsun. Normal şartlarda da yüksek bir yerde saklayabilirsiniz. Son aşamayı da tamamladıktan sonra size biraz olacaklardan bahsetmemi ister misiniz? İlk günde başlayacak etkiler şunlardır. Sevgi ve ilgi artışı, bağların güçlenmesi, iletişimde kolaylık, olumlu duyguların da gelişmesidir. İlişkinin de derinleşmesi demiştim. Yani örnek veriyorum, bir senelik ilişkiniz varsa bu aslında size ve ona 10 senelik bir ilişki gibi gelecektir. Söylediklerimi dikkatle dinlediyseniz sevgili arkadaşlar kesin sonuç alacağınıza emin olun. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda sormaktan da çekinmeyin. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Güzel yorumlarınız için de sizlere gerçekten teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu arada ailemiz 10.000 kişi olmaya doğru ilerliyor. Gerçekten sizler de bana bu desteği verdiğiniz için teşekkür ediyorum. 10.000 abone olmamıza ve 10.000 kişilik bir aile olmamıza çok az kaldı. Bu sizlerin başarısıdır sevgili arkadaşlar. Sizlerin enerjisi ve sizlerin gücü olduğuna inanıyorum. Kanalımızda daha çok ritüel ve vefklerimiz paylaşılacaktır. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.